Sancaktepe'deki markete giden bir kişi müşteri değil hırsız çıktı ve ne bulduysa alıp montunun ceplerine sakladı. Önce kameralara, sonra görevlilere yakalanan hırsız polise ihbar edilince tabana kuvvet kaçtı.
Utanmadı, arlanmadı, raflarda bulduğu ne varsa çalıp montuna sakladı. Sancaktepe'de markete giden kendini bilmez aldıklarını poşete değil ceplerine doldurdu. Fark edilmediğini düşünen hırsızın her hareketi güvenlik kamerası tarafından böyle kaydedildi. Görevliler tam da kapı önünde yolunu kesti. Bal, çikolata, çerez boşaltılan ceplerde yok yoktu. Yakayı ele veren market hırsızı polis gelmeden kaçıp izini kaybettirdi.